Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir videomda hoş geldiniz. Sizinle bugün yine basketbolda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar maçlarımıza. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmadıysanız videomu beğenseniz beni çok mutlu edersiniz. Bildirimleri de açarsanız yeni gelecek videoları kaçırmamış olursunuz. İ butona basarak da eski videolara ulaşabilirsiniz diyorum. Hep birlikte başlayalım ve İlk yarışmacımızı görelim. Yabancı bunların hepsi arkadaşlar ama olsun. Bakalım ne Leon Leon Dar mı ne öyle bir şey arkadaşlar. Şimdi biraz düşük oldu. Hah tamam. Ulan ulan ben bir şey ettim. Geçtim. Bu biraz altı oldu arkadaşlar. Şey olunca yüksek şey e, uzaklaşınca biraz sıkıntı oluyor ya. Sekiz. Ay. Hadi. Son sekiz az ona atabildim. Ben alayım şöyle üç bini. Veriyoruz. Koy bakalım onu oraya. Tamam. Tekrar oyna. Bakalım şimdiki yarışmacımız kim olacak? Bu da yabancı arkadaşlar. Tap diyebilirse. Bu olmadı. Oo, bu biraz oldu. Çok. Ah. Böyle. Yaklaştım. Sen... Ay yapamadım ya. Yok. Bir. Altıya vurdum. Altıya vurmasam parayı kaybediyoruz az kalsın. Ne oldu? Yani? Oo, yeni yer açıldı.
Ama yok, paramız az ya, o yüzden yapamıyoruz ki. Bakayım. Yo, yapabildik. sekiz bine nasıl oldu? Ben de on iki. İşi. Arkadaşlar bunu almam lazım. Parayı kaybedebilirim. Hayır. Nasıl? Hadi. Gir. Altı vuramadım. Ve vurdu vurdu. Ay, yirmi sekiz. Hadi. Allah girdi. Eee hoppala. Biraz yüksek. Ve hadi. Alçak oldu biraz arkadaşlar. otuz dört. Ve bu da sondu. kırk dört alabildim artık. Parayı alayım şöyle on iki bini. Oh, oh. Ver, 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 ver. Sen on ikiyi ver bana. Onları oh, Allah. Paraya para katladım. Şimdi ben bu, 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 bu maçta o on dördü katlayacağım yirmiye. Bir katlayayım arkadaşlar. Öyle videomuzu bitiririz. Ya onu ben alacaktım ya. Uf. Neyse. Hayır. Benim daha çok atmam lazım. Geçmem lazım onu.
Hayır. Ve hayır. Ha, son anda. Ay, atamadım. Ha, son bir sayıyla arkadaşlar geçtim ya. yirmi dört değil de yirmi arkadaşlar. Son bir maç daha yapalım mı arkadaşlar? Hadi yapalım bakalım. Son maçımız olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Son maçımız kiminle olacak? Biraz daha yapmam lazım. O aldı. Hayır. Hayır. Ve elli altı arkadaşlar. Şöyle on iki bin alayım. Ve yirmi altı binimiz olsun arkadaşlar.
Bakayım bu nasıl?
It's showtime! Wow! Amazing! Come on!
Bir maç puanı.
It's showtime!
Ben anladım ama nasıl
Nice!
yapılacak.
Nice!
Bak, bak.
Amazing!
İşte böyle. E ne oldu? Şimdi yine kullansak yine aynısı olacak ki. Bir smaçta dört yüz edebilir miyim? Yok ya. O zaman hep ortada vurmam lazım. Bir smaçta dört yüz etmek istiyorsam. üç kere atabiliyorum. yüz, iki yüz, üç yüz. İkinci smaçta belki. Bunu da alalım. Evet arkadaşlar, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmadıysanız, videomu beğenseniz beni çok mutlu edersiniz. Bildirimleri de açarsanız yeni gelecek videoları kaçırmamış olursunuz. İ butona basarak da eski videolara ulaşabilirsiniz diyorum. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.